Merhabalar, bugün sizlere tarihte on dört Nisan günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin iki yüz beş Bulgar Çarı Kaloyan komutasındaki Bulgarlar ile Latin İmparatoru birinci Bodavi komutasındaki Haçlılar arasında Hadrianopolis Muharebesi yaşandı. Savaş, Kumanlar ve Bizanslı Yunanların desteği ile başarılı bir pusu kuran Bulgarlar tarafından kazanıldı. Yıl bin sekiz yüz yirmi sekiz Noah Webster, ilk İngilizce sözlük olan An American Dictionary of the English Language'ı yayımladı. Yıl bin sekiz yüz altmış beş A B D Başkanı Abraham Lincoln'e, John Wilkes Booth tarafından suikast yapıldı. Lincoln ertesi sabah öldü. Yıl bin sekiz yüz doksan dört Thomas Edison, sinemanın bir öncüsü sayılabilecek Kinetoskop adlı cihazının ilk gösterisini yaptı. Yıl bin dokuz yüz Paris Uluslararası Fuarı açıldı. Fuarda, Osmanlı pavyonu da yer aldı. Yıl bin dokuz yüz on iki bir Alman şirketine bin dokuz yüz onda ısmarlanan Galata Köprüsü hizmete girdi. Köprüden geçiş bin dokuz yüz otuza kadar paralı olarak sağlandı. Müruriye denilen geçiş parasını, önlükler giyen tahsildarlar topluyordu. Yıl bin dokuz yüz on iki dönemin en büyük yolcu gemisi R M S Titanic, gece yarısından önce yirmi üç kırk sularında bir buzdağı ile çarpıştı ve batmaya başladı. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi İsveç'in Göteborg şehrinde Volvo araç şirketi kuruldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz eski Ticaret Bakanı Ali Cenani, bakanlık bütçesinin kullanılmasında usulsüzlük yaptığı gerekçesiyle dokunulmazlığı kaldırılarak Yüce Divan'a verildi. Yıl bin dokuz yüz otuz bir İspanya'da Kral on üçüncü Alfonso, tahttan çekildi ve Cumhuriyet ilan edildi. Yıl bin dokuz yüz kırk dört Hindistan'ın Bombay limanında gerçekleşen büyük patlama, üç yüz kişinin ölümüne yol açtı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi güreşçi Yaşar Doğu Avrupa şampiyonu oldu, Türkiye milli takımı da Avrupa üçüncülüğünü kazandı. Yıl bin dokuz yüz elli altı Chicago, Illinois'te video ilk kez halka tanıtıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi Türkiye, Avrupa Ekonomik Topluluğu'na tam üyelik için resmen başvurdu. Yıl bin dokuz yüz doksan iki Başbakan Turgut Özal'a silahlı saldırıda bulunan ve yirmi yıl hapis cezasına çarptırılan Kartal Demirağ, şartlı tahliyeden yararlanarak serbest kaldı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört A B D jetleri, Irak'ın kuzeyinde, üç Türk subayının da bulunduğu iki helikopteri düşürdü. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz NATO savaş uçakları, Kosovalı Arnavut mültecilerin konvoyunu bombaladı, yetmiş beş kişi öldü. Yıl iki bin Rusya, nükleer savaş başlığı sayısının indirimini öngören START iki anlaşmasını onayladı. Yıl iki bin on Çin'in Qinghai eyaletinde, yedi nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. En az iki bin altı yüz doksan sekiz kişi öldü, on iki binden fazla kişi de yaralandı. Yıl iki bin yirmi A B D Başkanı Donald Trump, A B D'nin koronavirüs pandemisini ele alma ve Çin ile ilişkisine ilişkin bir soruşturma bekleyen Dünya Sağlık Örgütü'nün finansmanını askıya aldığını duyurdu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.